Ardan ZENTÜRK, Beyaz Saray'da noktalı virgül. Aslında Soğuk Savaş yıllarında işler kolaydı. Amerika Birleşik Devletleri kurulu düzenin içinden yetişmiş bir başkan seçerdi. Türkiye'nin başında da komünizmle mücadelede güvenilir bulunan o yılların vesayet rejimi çerçevesinde bir isim bulunurdu. Görüşmelerde yaşanıp geçerdi. Bu işler biraz Rum, Yunan ve Ermeni lobilerinin zorlamaları, azıcık İsrail-Yahudi lobisi dengeleri ve Türkiye'ye hep iştahla bakan savunma sanayi lobilerinin manevralarıyla tuzlanıp biberlenirdi. Beyaz Saray ilk kez kendi ülkelerinin kurulu düzenine rağmen iktidarlarını güçlendirmeye çalışan iki liderin buluşmasına sahne oldu. Yaşanılanlar ev sahibi Trump'ın misafiri Erdoğan'a göre çok zorlu süreçten geçtiğini işaret ediyordu. Rus casusu Amerikan başkanı. Erdoğan Beyaz Saray'da Amerikan kurulu düzeninin ana bekçi kurumları medyanın Rus casusluğuyla suçladığı bir başkanla görüştü. Trump'ın aklı ne kadar Türkiye ve bağlantısında Orta Doğu'yla ilgiliydi bilemeyiz. Açık gerçek, kurulu düzenin sert direnişine rağmen Oval Ofis'e yerleşmiş bu isim, belki de Amerikan tarihinin en ilginç deneyimlerinden birini yaşıyor. Sistemin içinden gelmiyor ve bu düzenin Soğuk Savaş yıllarında üzerinde yapılandığı Sovyet-Rusya muhalifi olma hassasiyetinin de uzağında durmaya çalışıyor. Rusya ile barış içinde çalışırım demek, Amerikan savunma sanayinden C I A ve Pentagon'a kadar uzanan dev bir kurumsallaşmanın karşısına dikilmek anlamına geliyor. Rus Dışişleri Bakanı Lavrov'la yaptığı sohbetse haliyle gizli sırları Moskova'ya verdi mi manşetlerine neden oluyor. Erdoğan'ın önemli ziyaret öncesinde vurguladığı, karşımızda yerine oturmaya çalışan yeni ve çok parçalı bir yönetim var cümlesi, Washington'da yaşanılan bilek güreşinin boyutunu Ankara'nın gördüğünün işareti kuşkusuz. Köprülerin atılmaması önemli. Trump'ın iş adamlığından gelen öngörülemez fakat sorunlarla yüzleşmeye yatkın yapısı var. İki önemli müttefik Türkiye-Amerika arasında bu kadar keskin çelişkilerin yaşandığı bir dönemde Erdoğan'dan uzak durabilir, topu futbol deyimiyle orta sahada dolaştırabilirdi. Fakat o Beyaz Saray'a kadar gelip topu Amerikan ceza sahasına taşımakta kararlı Erdoğan'la görüşmeyi tercih etti. Bu Türkiye aleyhtarı tüm lobilerin görmek istemediği görüntüyle Türkiye ile ilişkilere bağlılık, yeri geldiğinde özverili mutabakat arayışıdır. Nitekim Erdoğan ortak basın toplantısında sözünü sakınmadı. Y P G P Y D meselesini son derece diplomatik bir dille gündeme getirerek topu altı pasa kadar taşıdı. Ortaya çıkan tablo köprülerin atılmadığı zemini işaret ediyor. İyidir. Erdoğan'ın Y P G P Y D meselesini kamuoyunda diri tutması, Trump'ın P K K konusunda söyledikleri harekat meşruiyetinin de çıkış noktasıdır. Pentagon'daki Obama ekibi İsrail'le eşgüdümlü Suriye politikasını sürdürebilir ama artık Türkiye'nin bir gece ansızın gelebilirim politikasının önündeki son diplomatik engellerin de kalktığını bilmek zorundalar. Çünkü kartlar açık oynandı.
Kendi yolumuzda gideriz. Belli ki gerçekleşen ilk buluşmanın devamı yirmi dört yirmi beş Mayıs günlerinde Brüksel'de yapılacak NATO zirvesinde gelecek. Erdoğan yalnız Amerika'nın değil, Almanya başta tüm NATO müttefiklerinin FETÖ'yü sarıp sarmalamasını, P K K P Y D ile yakın işbirliğini o zirveye taşımakta kararlı. Bu zirve Türkiye'nin müttefiklerine son açık uyarısı olacaktır. Çünkü Erdoğan'ın dediği gibi bu iş çok uzadı. Zamanın tiktakları da bir saatli bomba gibi çalışmayı sürdürüyor. Türkiye diplomasinin son ataklarını yapıyor. İtidalli ama kararlı. Mesajı alırlar. Yolumuza birlikte devam ederiz. Almazlar, bölgedeki dengeleri değiştirecek güç Türkiye'nin elinde mevcuttur. Atladıkları ana nokta, Türkiye'nin bölgede varlıklarını güçlendirmeye çalışan devletlerin aksine, bugüne kadar vekalet savaşı unsurlarına sırtını yaslamadığı, açık ve şeffaf politikayla Fırat Kalkanı başta tüm operasyonlarını kendi ulusal askeri gücüyle gerçekleştirdiğidir. Türkiye, Irak, Suriye coğrafyasına anladıkları dilden girerse, bölgedeki tüm oyuncular nefes darlığı yaşamaya başlar. Noktalı virgül bir cümlede çok fazla ve birbirinde ayrı tanımlamaları içeren unsurlar için kullanılan virgül varsa kullanılır. Erdoğan Beyaz Saray'a giderek virgül sayısının artmasını önledi. Şimdi ara geçişteyiz. Yani noktalı virgül konuldu. Nokta son cümle söylendiğinde konulacak haliyle. Ardan ZENTÜRK, Star.